Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aram sizlerle Minecraft parkur haritası bölümünde karşınızdayız. Bugünkü konum arkadaşlar parkur ve bu kabloyu görebiliyorsunuz. Bir saniye. Ben bunu sizin görmemeniz için bir şey yere koymak istiyorum. Tamam arkadaşlar, parkurumuz bölümlerle buluşmaktadır.
Aga şuralara bas. Tek tek bas hepsini. Tamam hadi başlayalım. İlk parkurla başlayalım aga. Eren.
Heh, tamam.
Ne yapıyorsun abi?
Başladık arkadaşlar. Çok kolay demiş. Nereye kolay? Bu mu kolay? Bu mu kolay yani? Bu mu kolay? Arkadaşlar kanalda çok fazla video yükledik. Yani bunların karşısında da bize iyi ki kolay dediler kanka.
Ananız.
Kanka tam iki kişilik yapmışlar. İki tane vagon koymuşlar. Ben gidiyorum.
Lan ben gidemiyorum.
<laughs> Geri yolladım. Al gel.
Ya.
Arkadaş aa. Oh yeah.
Ben gene elleyemedim ya. Allah belanızı versin.
Kanka ben parkur prosu. Spawn point çekeceğim, dur. Çekmek var dediydi.
Ana öldüm ben.
Allah belki Allah. Geldin mi?
Yeniden doğdu dedim. Ta şey ışınladı. Kanka neydi? Slash.
Geldin geldin.
Dur spawn.
Geldin geldin. Heh.
Tamam spawn point çektim.
Aha bismillah. Yaptım ya cici. Bitti, bravo, düğmeye bas.
Lan.
Arkadaşlar parkur bitti.
Ben gene noobluk.
Bu ne lan? Arkadaşlar bulmadan demeyin kesinlikle kodum. İyi bakın çok. İyi bakın çok hızlı bir yerde. Belki.
Ya Eren hep aynı yerde düşüyorum. Çek beni yanına ya. Bulacağız mı?
He.
En baştakini koymadıysan iyiyim.
Benim amına kodumun. Çok gizli bir yerde yazıyor kanka. Nerede olabilir?
Çok gizli bir yerde mi yazmış kanka?
Ha. Yerleri full kontrol edeceğim, dur ben. Yerler bende.
Dur dur tamam ben biliyorum.
Ben oralara baktım kanka. Aklım oralar geldi benim. Yok kanka yerlerde değil.
Çok gizli bir yerde demiş ya.
Ha.
Aslında değil.
Niye?
Yukarılara bakalım.
Buldum.
Hani?
Mal şuraya koymuş.
Nereye?
Şuraya. Chest'in arkasındaki.
Aman kodum. Game'e girmedin değil mi lan?
Yok.
Kandırdığım bir tane daha var. İlk koyduğunu alma. Aynısından bir tane daha koymuş olabilir mi? Bok yedik ya. Oğlum orospuluk yapmayın ya. En sıkıcı olduğum yer bura kanka benim.
Ha buldum.
Nere?
Burada.
Buranın üstü mü?
Yok hemen şu chest'in üstü. Hep de ben buluyorum ha.
Abi game moda mı giriyorum? Bir şeyler mi yapıyorum?
Al yanlış yere koydum.
<laughs>
Aa gitti. Ha.
Geldik. Labirent. Allah Allah. Basınç plakasını bul ama dikkatli ol. Sen...
Buldum. Ananı lava düşürdü.
Ha.
Yanına çek, yanına çek, yanına çek.
Beni de lavaya düşürdü. Yanıyor.
Pro olacağını sanmıyorum.
Yaptım lan.
Neredekiymiş?
Vallahi yaptım.
Dur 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 dur.
Ben geri geri yürüdüm kanka, yaptım. Lan yeter. Soru cevap dur kanka bak dur. Bak bir dakika, soru ne? He. Soru. Net.
Yanına çek.
Bir dakika.
Yanına çek.
Çık oradan. Nether'e hangi iki itemle gidilir? Obsidyen çakmak.
Evet doğru.
Kanka dur beni bekle ya. Minecraft'ın yardımcısı kimdir? Notch.
Microsoft.
Notch.
Microsoft. Ananı sikeyim. <laughs> Çek yanına.
<laughs>
Ama no çalmadım ha. Ha, tamam.
Map bitti. Oynadığın için sağ ol.
Kara bir tanesini yapmadık ya.
Bitti bitti kanka, bu kadardı.
Bitmedi.
Ne kısaydı lan bu map.
İddiaya girelim mi? Bir tane daha vardı.
Ne var?
Bu ne? Aa dur.
Bitmiş.
Aa bulmaca labirent. Aa, aynen lan. Bu ne lan? Göt kadar.
Ne yapalım? Kısa videolar.
Aga ne yapak biliyor musun?
Hah.
Bir tane daha çekik birleştirek.
Yok kanka o kadar da değil. Bir tane çek.
O zaman bir tane daha çekik.
Aynen. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna da geldik arkadaşlar. Tam şu tarafta abone kısmı var arkadaşlar. Altta like kısmı. Şu tarafta Berke'nin kanalı var. Arkadaşlar like atarak bize destek çıkabilirsiniz dediğim gibi. Kolay gelsin. Bay bay.